TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben e, iki adet böyle iri bir patatesi doğradım. Şöyle iri iri haşlayacağım bunu, düdüklümün içine koydum. E, evde yalancı kumpir yapacağım. Kumpir benzeri bir çeşit patates salatası gibi ama hem pratik hem zevkli bir çalışma oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Lezzetli, güzel oluyor. E, hemen sizlerle paylaşmak adına kameramı açtım. Gördüğünüz gibi iki adet, benim patatesim bayağı büyüktü. Şöyle doğradım, attım tencereme. Hemen üzerine geçecek kadar suyunu ilave edip tencereme koyayım ve haşlanmasını bekleyelim. Arkasından devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere patatesim gayet iyi bir şekilde haşlandı. Böyle kaseme boşalttım. Biraz tuz atacağım. Zeytinyağı ya da tereyağı bu aşamada neyi seviyorsanız ya da evinizde hangisi varsa, ben zeytinyağı kullanacağım. Ve bunu harmanlayacağız. Güzelce tuzu ve zeytinyağı patatesimize yedireceğiz. Peynir seviyorsanız süzme peynir de olur. Süzme peynir de çünkü patates gibi güzel eziliyor. Ya da kaşar peynir de olur. Süzme peynirlerin içindeki şöyle bir tabakayı ben olduğu gibi aldım. Bunu bu şekilde patatesimle birlikte ezeceğim. Evet, zeytinyağı, tuz ve peyniri patatesimizle güzelce harmanladık. İyice bir püre haline getirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle kaseler belirleyin kendinize ve kaselerinizin tabanına şöyle bu şekilde düzelterek yerleştirin patatesinizi. Havuz şeklinde yapacağız. Ortası açık olacağız. Şöyle kenarlarına da yerleştiriyoruz. Çok ince olmasın.
Evet. Gördüğünüz gibi bu şekli iyi. Böyle kalabilir. Sırayla elimizdeki kaselere malzememizi şöyle çok da inceltmeden tabanında, evet, bu şekilde harcımızı paylaştıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaselerimizin içine hazırladığımız patatesli harcımızı e, havuz şeklinde yerleştirdik. Şöyle benim şeklinde kaselerim vardı. Şimdi ben e, ev yapımı yoğurt kullanıyorum. Evimde kendi yoğurdumu yapıyorum. Şöyle kendi yoğurdumdan, üzerinde kaymağı varmış. Kaselerin ortalarına yoğurt koyacağım. Şöyle ikişer üçer kaşık. Kendi yoğurdunuz yoksa evde süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Ya da garnitür seviyorsanız garnitürle de servis yapabilirsiniz. Biz yoğurtlu lezzetleri seviyoruz. O yüzden ben yoğurtlu tercih ediyorum. Favori bir sunum. Harika bir lezzet. Herkes çok seviyor. Çocuklar falan bayıla bayıla yiyorlar. Çok güzel oluyor. Peynir sevmeyenlere bile bu şekilde peynir yedirebilirsiniz. Evet, hazırladığım karışımdan altı kase çıktı. Şöyle altı kase hazırladım. Taze sarımsaklarım vardı benim. Maydanozlarım vardı. Bunlarla süsleyeceğim. Önce üzerine yağ yakmamız lazım. Hemen tavamın içine bir miktar zeytinyağı alıyorum. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Bunu kızdıralım biraz baharatlarla ve hazırladığımız ev yapımı şahane organik bir kumpirin üzerine hemen servis yapalım. Evet, yağımı kızdırdım. Hemen içine az bir miktar toz biber, biraz kekik ve nane atacağım.
Evet, taze sarımsaklarımı şöyle kaselerimin üzerlerine gezdireyim. Taze sarımsağımı ince ince kıydım. Şu anki buradaki kokuyu duymanızı çok isterdim. Ev yoğurdu, zeytinyağı, böyle harika bir sos kokusu var. Evet. Şimdi taze sarımsağımı koydum. Zeytinyağımı üzerlerine gezdiriyorum. Şöyle patatesin üzerlerine de. Evet. Harika bir lezzet. Yani hiçbir maliyeti yok. Yoğurt, patates. Yani dediğim gibi kaşar peyniriniz yoksa süzme peynir de kullanabilirsiniz. Ben zaten süzme peynir kullandım. Peynir kullanmak zorunda da değilsiniz. Patatesinizi haşlayıp zeytinyağı ile harmanlayın. Tuzla, baharatla ve kaselerinizde şekillendirin. Evet. Harika bir lezzet oldu. Ve birer tane maydanoz sapıyla süsleyelim. Şöyle maydanozlarım da kendi saksımdan. Yemeğe bekliyorum hepinizi. Hadi gelin. Çok güzel oldu. Çok görselliği şahane, harika bir tarif hazırladık arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakın muhteşem bir lezzet. Patatesin harika bir sunum şekli. Yani bu kadar. Herkese afiyet olsun. TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımı takip etmeyi, yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Benimle paylaşın lütfen. Oldu, olmadı, şunu da yapabilirsin diye. Yani sizlerin yorumları benim için çok çok önemli. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tariflerimi deneyip yorum kısmında paylaşmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.